Erkek tarafının takacağı takı böyle tepside mi geliyor size?
Evet.
Yani o plastik tepsi mi yok ben mi öyle görüyorum buradan?
Hmm. Plastik ya.
O tepsiyi birazdan göstereceğim size. Aha, tepsimi de saklıyorum. Makasımı falan da saklıyorum.
on iki tane bilezik mi?
Evet, damadın babasından on iki adet bilezik dedi.
Damadın babası mı?
Daire. <laughs>
Düğününüzde kayınvalideniz size resmen daire tapusu takmış.
Ben demiştim bu kayınvalide gibi kadın diye.
Hanımlar, küçük dilinizi yuttunuz galiba.
Ses yok.
Hayır, ben başında demiştim bu sadece bir gösteriş düğünü gibi. Onun da ispatı yani daire taktı falan.
Büşra Hanım'dan ooo dedirten bir eleştiri daha.
<laughs> Kayınvalidesinin tapu takmasında zaten hepimiz şok olduk.
Tam bir görgüsüzlüktü.
Hayatımda da ilk kez karşılaştım. İnşallah son olur. Rezalet.
Güle güle kullansınlar.
Falan değildi.
Tapusu senin adına mı?
Evet, benim adıma çevrilmiş sürpriz.
Senin yaptığın bir gösteriş değil zaten. Sen alıp da kayınvalidem bunu bana hediye etti değil de kayınvalidenin yaptığı şey biraz gösteriş.
Ee, yani yaptığı bir şey hani orada herkesin de duyması tabii ki de güzel bir şey.
Zaten duyuluyor.
Hani gösterişten ziyade orada herkesin bilmesi ve bana yapmış olduğu, düğünümde yapmış olduğu bir jest.
Zaten duyuluyor. Evin var mı, kiralık mı?
Bir jest. Emin olun siz de birine bir ev hediye etseniz aynısını yapardınız ya da başka bir şekilde duyururdunuz.
Aman yok.
Biz önce kendimizi bir alalım da hediyeyi
İstemem, yapmam da.
Evet.
sonra düşünürüz.
Tam da hayatın içinden bir yorum oldu bu.
Hani kıskandılar, ondan yüzde bin eminim. Çünkü bir ev yani o kadar kolay alınmıyor biliyorsunuz bu zamanda ve hediye etmek veya bunu bir duyurmak, takıda göstermek gösteriş değil.
Yani.
Çünkü ev almak gerçekten basit bir şey değil.
Bana göre öyle toplumun içinde gösteriş.
Ben de Büşra ile aynı fikirdeyim. Zaten.